Cumhurbaşkanım hoş geldin.
Sizi çok seviyoruz Cumhurbaşkanım. Allah başımızdan eksik etmesin. Cumhurbaşkanım seni çok seviyorum Cumhurbaşkanım. Seni çok seviyorum. Sizi çok seviyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Başımız sağ olsun.
Sağ olun.
Allah sabırlar versin. Makamları cennet olsun.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Anacığım otur.
Geldin, sefa geldin.
Sağ ol.
Nereden torunu siz almışsınız diye ben
Kendi biriktirmiş. Dur bakalım ne kadar var. Çok var mı?
Hiç bize de söylemedi.
Bilmiyorum. Demin söyledi, biz de bilmiyorduk.
Ha? Oo, hem de başörtüsünün içinde. Vay vay vay.
Filistin'deki çocuklar anladın
Hasan bak bir şey söyledim. Bunları diyor Filistin'deki çocuklara.
Allah razı olsun.
Al bakalım.
Biz bunların bağışını yapalım. Makbuzunu da yok.
Filistin'deki çocuklar.
Tamam. Filistin'deki çocuklara diyor.
Tüylerini görmesin babam.
Amin.
Baba kızın işte bu.
Üçü bir arada sizin talimatınızı duyunca direkt Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin önüne geçtiler. Ben Lütfü Gürçel'in oğluyum bu arada Sayın Cumhurbaşkanım. Külliyeye atılan e, son bombada üçü şehadet şerbetini içti. Biz de ailemizde bu gururu dokuz yıldır gururla taşıyoruz üzerimizde.
Allah razı olsun.
Allah mekanlarını cennet eylesin.
Amin.
Allah sizi de başımızdan eksik etmesin. Çok mutlu olduk sizi gördüğümüz için.
Yüz yaşını geçti de ne kadar geçti?
Kaç?
Yüzü geçti.
Oğlumu de gel yanımıza.
Geçti mi yüzü?
Geçti.
Maşallah.
Hayır.
Reisim efendim.